Dedik. Ben çok önemsediğim bir şey var. Bir ağaç. Ayurveda dediğimiz bir bilim vardır. Ağaç, yaprak, dal kabuklarından elde edilir. Bir ağacın her şeyi istifade edilir. Allah yüz yirmi dört bin çeşit bitkiyi niye yarattı? İnsanların şifası için. İşte sedir ağacı. beş yüz yıldan önce kesilemiyor. Bakın Seda Hanım.
Evet.
Kestiğiniz zaman büyülü ağaç denir dünyada ona. Eski Kızılderililerden günümüze kadar. Bizim Türkiye'de de var. Kafkaslar'da daha çoktur, Rusya'da çoktur, Toroslar'da. Önemli bir ağaç. beş yüz yılda beni kesin der artık. Bakın sedir diye girin. Çok gizemli bir ağaç.
beş yüz yıl.
Elinize alın, mutlu olursunuz. Benim hepimizin, benim sedir ağacım buradadır. Yani şöyle göstereyim.
Bakayım. Bana niye vermedin?
Benim bu sedir çok önemlidir.
Aa, koca bir tahtayı taşıyor ayol.
Bir tahta değil bu.
Şu elini çek de görelim.
Bu sedir ağacıdır.
Dur sen elini çek hocam, çek.
Çok önemli.
Hocam elini çek ha.
Evet, çok önemli.
Aa, bayağı al buyur. Hüseyin abinin e, ritminin tepesi kadar var neredeyse.
Evet, bu niye? Bunu elinize aldığınız zaman hayatınız değişir. Bakın önemli bunlar. Psikolojik diye düşünün.
Tutuyor musun onu böyle arada bir?
Hayır, o çok önemli. Bu ara tabii bu sedir.
Ne yapacağız, cildimize mi sürelim?
Hayır, şimdi burada bir krem yapacağız.
Krem yapıyoruz.
Çok çok önemli.
Sedir yağı.
Evet, sedir yağını, yani bu kadar bilgili bir şey. Ama bu ara anlatmak istiyorum. Şimdi bu yağlar, bu sedir yağını Türkiye'ye getiren tek kişi benim. Rusya'dan, Sibirya'dan bunu nereden buldular? Çok garip. Lütfen yağları falan alırken içine pamuk yağı basılmış, üstüne sedir kokusu basılmış yağları almayın. Şimdi bu sedir yağını biz içiriyoruz, kapsül yapıyor. İçinde omega üç, omega altı, omega dokuz. Bakın bitkisel olarak. Bütün vitamin minerallerin hepsi var. Acaba bunda var mı? Onu da bilmiyoruz. Bunun araştırılması lazım. Hemen burada bir şunun içine başlayalım. Burada gördüğümüz bu sedir yağını koyuyoruz. Bakın bembeyaz, çok önemli bir yağ. Bu sedir yağını koyduk. Önemli bir yağ. Hemen arkadan vazelinimiz var biliyorsunuz. Tabii bu vazelinin de tabii olması lazım. Bu da yine çok çok önemli. Bunun içinde çok önemli bir cilt kremi. Herkes evinde yapsın. Şu an bizim kullandığımız sedir kremimiz tamamen bu. Bunu bilin. Bir badem yağı alıyoruz. Çok önemli bir badem yağı alıyoruz. Evet. Kekik yağımız. Evet, badem yağımızı aldık. Biliyorsunuz badem çok önemli. Cildi besleyici, çok büyük özelliği var. Hemen iki gram da badem yağını koyduk. Bu da çok çok önemli. Zeytinyağı hayatınızda hiç vazgeçmeyeceğiniz bir şey. Bakın bu zeytini biraz sonra anlatacağız. Zeytin mucizesinde şimdi girmek istemiyorum. Ama gördüğünüz gibi burada da kullanıyoruz. Az bir iki gram zeytinyağını koyuyorsunuz.
Zeytinyağı.
Bakın burada. Çok çok önemli.
Yine içine e, menekşe, kokusu güzel olsun diye. Hani birazcık daha cildimizde, evet ezelim onu.
Sonra bunu ezeceğiz mi be karış?
Siz de bir yardımcı olursanız. Şu anda gördüğünüz gibi çok güzel bir kokulu menekşeyi de bunun içine koyduk. Biraz da germesi için.
Of bunu var ya hem bütün aile sülalece sürün.
Evet. Tabii yani bunu şimdi yaptığınız zaman
Elinizin altında. Yapın şunları.
çok önemli. Demek ki ekranda da gördüğümüz gibi sedir yağı beş yüz yıllık bir ürün. Müthiş bir bilgi birikimi var içinde. Omega üç, altı, dokuz bütün vitamin mineralleri ihtiva eden, benim araştırmalara göre bir bitkici olarak, yani orman fakültesinde bu bilimleri alan birisi olarak, tarım okuyan biri olarak size sedir yağını öneriyorum. Sedir yağının yağını alın için, yemeklere katın. Artı işte biraz sonra sadece bunu bile yüzünüze sürebilirsiniz.
Hocam bunu nerede muhafaza edeceğiz? Bayağı oldu.
Evet, bunu alıp biraz sonra bu donacak. Aynı bu krem gibi olacak. Tabii tabii.
Öyle mi? Aa he.
Biraz sonra vazelini aldım.
Şu vazelin dolmuş vazelini biliyorsunuz görün süresi.
Tabii bu vazeliniz gibi gördüğünüz biraz sonra olacak.
Bu öyle mi olacak?
Bunu sürdüğünüzde
Donmadan bir şeye mi alalım acaba? Bir hani böyle e, eski kullandığınız böyle şeyler var ya.
yani bir koyabilecek bir şey olsa, e, bir kutumuz yok.
Pazarda bile satılıyor.
Tabii krem kutuları.
Bayılıyorum o pazardaki o kutulara, şişelere. Şişelerde saklayın.
Ve bunu bir süre beklettiğinizde iyice karıştırın, yedirin bunu.
Şişe. Yani cam küçük kavanozlar alın şişe derken.
Evet, koyun. Bunu koyduğunuz zaman bakın vazelini koydunuz, badem, cildinizi besleyen zeytinyağı, mucize bir şey, olağanüstü. Yani bedeniniz için e mesela zeytinyağı saç çıkardığı gibi başınıza sürdüğünüzde saçı çıkarır, cildinize sürdüğünüzde tüyünüzü döker. Çok önemli. Bakın, çünkü lazımı yere bunların hepsinde bilgi yükü var bakın.
Allah Allah, değil mi? Ne enteresan.
Yaratıcı bunları yaratırken Kur'an'daki mucize.
Bak ne güzel yaptım.
Evet, evet. Bu, evet, beğenmeyenler kendini beğenmişlerdir de onun için biraz öyle.
Al bir de beni beğenmiyorsunuz. Al. Hazır. Yani. Vallahi evet şimdi biraz.
Gördüğünüz gibi bakın şöyle çok güzel.
Oh ben bayılırım kız krem.
Evet, şöyle cildinize güzelce bakın.
Bak.
Şahane bir şey. Biraz diyecek ki yönetmen parladı diyebilirler onun için.
En sevdiğim şey benim. Şöyle dirseklerinize falan sürün.
Evet, dirseklerinize, belinize çok çok önemli. Pırıl pırıl, yumuşacık. Ve cildinizde bunu yaptığınız zaman bakın hayatınızın değiştiğini göreceksiniz. Hatta kulaklarınıza bakın. Kulağınızın içine, bu kısımlarına, arkalarına.
Güzel güzel yağlandım.
Neden bunu diyoruz? Bir insanın kulağı üşüdü mü kış günü Seda Hanım her şeyi üşür. Neden?
Ha, kulağa dikkat.
Çünkü kulağınız, kulağınız bir insandır.
Bak sürün. Vallahi çok güzel. Bak sürün.
Bakın burada böbrek, dalak, karaciğer, omurganız var, kol bacaklarınız var. Kulağınıza sürün. Alın bunu, güzelce sürün. Yüzünüze sürün.
Evet, benim orkestram, kusura bakmayın.
Göz altına sürün. Evet.
Süslenmemiz lazım, konserlerimiz var.
Kokusu da muazzam. Kokusu da muazzam. Ellerinize sürün.
Bak mis gibi sür ellerine Hüseyin abi, senin ellerin en önemli.
Pamuk gibi olduğunu göreceksiniz.
Sait hocam sürün sürün sürün.
Hatta birkaç damla da, birkaç, bunun içinde olmayan bir vitamin mineral yok ama bir iki damla da limon damlatırsanız çok çok daha güzel olur.
Limon da damlatın. <laughs> Sait hocam saçlar dedim bak aldık kafasına sürüyor ne güzel.
İnanın bak, burada iddia ediyorum.
Evet.
Sürelim. Yani tabii yaş olarak belki değil ama şu genç arkadaş, yani şöyle yeniden çıkmaya gara ama şu arkadaşımıza sürelim.
Aa genç o da. Ha.
İki ay sonra bakın bu bölgesinde saçları nasıl çıkıyor.
Bir fışkırmış şurada.
Çünkü çok çok önemli.
Oh.
Evet. E demek ki toksin oradan geçmiş.
Babaya çekmiş.
Sen de bugünleri bekleme. Hemen sedir yağlı bu saç bakım aynı zamanda da bunu
Vallahi ne güzel oldu. Mis gibi şuralarınıza sürün şu dirsekler.
İnanın şu kokuya bakın. Yani şöyle bir koklayın şuraya.
Mis mis.
Muazzam bir şey. Sedirin kokusu, menekşenin kokusu.
Evet, ekranda zaten listeyi verdik.
Bunu yapın, alın evinizde. Hiçbir zararı yok.
Evet sevgili.